Bu pandemi bize gösterdi ki bizim artık topraklarımızı korumamız gerekiyor. Ve bunu e, ancak çiçek severler yapabilir. Ben de bu videoları bu yüzden yapmaya başladım. Merhaba, bugün size zencefil çiçeğini anlatmak istiyorum. Şu gördüğünüz muhteşem çiçek zencefil çiçeği. Ee, ismi zencefil çiçeği ama bildiğimiz, yediğimiz zencefil değil. Aynı aileden geliyor. Ee, o zencefilin süs bitkisi. Ee, çok nadir bulunan bir çiçek esasında. Şimdi dediğim gibi bu bir süs bitkisi. Çok ama çok nemli bir hava istiyor yaşayabilmesi ve çiçek açması için. Son derece nemli bir ortam gerekiyor. O nemli ortamı sağlarsanız ve altında da soğanları var. O soğanlar bir süre sonra o nemli ortamla birlikte çiçek açıp filizlenecek ve çiçek açacaktır. Ve şöyle gördüğünüz gibi muhteşem bir çiçek olacak. Fazla nitrojenli topraklardan çok hoşlanıyor. Eğer o toprağın içinde nitrojen varsa gayet güzel büyüyor. Ama özellikle en çok istediği şey bu bitkinin nitrojen. Evet, dediğim gibi çok fazla sulamıyorum. Öyle e, haftada bir, on günde bir sulanıyor. İşte yaprakları hafif hafif temizleniyor. Fakat e, aynı guzmanya gibi çiçek ömrünü tamamladığında e, çiçek açıyor ve ondan sonra ölüyor. Öldüğü zaman e, onun yapraklarını budamak gerekiyor. Yaprakları budanıyor ve ondan sonra da e, bu çiçek işte toprağın altında bir sonraki sezonu bekliyor. Bir sonraki sezon tekrar büyüyüp gelişiyor ve çiçek açıyor. Dediğim gibi zencefille aynı aileden geliyor ve bugüne kadar yediğimiz zencefillerin çiçek açmadığı düşünülürdü. Ben yıllardır zencefil yetiştiriyorum ve zencefillerim bugüne kadar hiç çiçek açmadılar. Ve bu da zaten zencefilin süs bitkisi olarak geçiyor. Baktığınız zaman birçok yerde okuduğunuzda zencefilin, yediğimiz zencefilin çiçek açmadığı söyleniyor. Fakat benim zencefillerim çiçek açıyorlar.
Ya inanılmaz, gerçekten inanılmaz. Yani şok oldum gördüğüm zaman. Şimdi eğer seyrettiyseniz Aralık ayında e, ki videomda zencefil ve zerdeçal nasıl ekilir diye bir video çekmiştim. Bu Aralık ayında çektiğim videodaki ektiğim e, zencefiller diye hatırlıyorum. Ya Aralık'ta, Aralık değilse Kasım'da ekmişimdir. İşte yani dört aylık ya da işte o civarda. E, zencefil ve zerdeçal en çok yağmur suyunu istiyorlar. Eğer onlara bol bol yağmur verirseniz ya da yağmur suyuyla bol bol sularsanız e, inanılmaz derecede büyüyüp gelişiyorlar. Zencefil ve zerdeçallar, bu zencefil ve zerdeçallar yani yediklerimiz çok fazla güneş istemiyor. Ben normalde bir ağacın gölgesine ya da evin içinde işte böyle gölge bir yere koyuyorum. Işık alacak. Fakat bu zencefil çiçeği tabii ki e, günde beş altı saat güneş ışığı istiyor. Fakat öyle çok güneş değil, yani yakıcı güneş değil. Güneş istiyor ama rutubetli bir güneş istiyor. Ve böyle e, güneş ışınlarının onu yapraklarını bozmayacağı, yakmayacağı şekilde istiyor. Hem çiçeğini büyütecek hem yaprağının yeşilini koruyacak ama aynı zamanda da güneşte, güneşten yanmayacak. Bu zencefiller ise, yani yediğimiz zencefiller ise daha gölgede kalıyorlar. Onlar daha gölgede yaşamayı seviyorlar. Daha çok yağmur suyu istiyorlar. Zencefil ve zerdeçallara ait birçok videom var. Eğer onları seyrederseniz hem zencefil hem de zerdeçalın nasıl yetiştirildiğini görebilirsiniz. Bugüne kadar zencefil ve zerdeçallarım benim hiç çiçek açmamıştı. İlk kez çiçek açıyorlar. Hem de öyle bir tane değil. Aşağı yukarı yedi, yedi tane. yedi tane çiçek açıyorlar. Yani gerçekten inanılmaz bir olay. Bilmiyorum, açtığı zaman tekrar bir video çeker gösteririm nasıl olacak, nasıl bir çiçek açtılar diye. Ee, zencefil ve zerdeçallar evet böyle normalde çiçek açmayan e, bitkiler. Gördüğünüz gibi zencefil bitkisi. Eğer bir yerlerde rastlarsanız mutlaka alın. Çok güzel, çok hoş bir bitki. Ee, yine e, bitki öldükten sonra işte bu yaprakları kesilecek. Ondan sonra bir sonraki sezon tekrar açacak. Zaten e, soğanlı bitkiler biliyorsunuz, işte lale gibi, sümbül gibi o tarz şeyler. E, her ne kadar yılların içinde soğanları küçülse de böyle bir sonraki sene tekrar açarlar aynı soğanlardan. Tekrar açarlar. Soğanlar yeni küçük soğanlar verir. O yüzden bakalım ne olacak bir sonraki sezonda. Ama benim bu çiçeğim şimdi yavaş yavaş çiçeği herhalde bir ay sonra ölecektir. O öldükten sonra yapraklarını keseceğim ve ondan sonra onu beklemeye alacağım. Orada da yapılacak fazla bir şey yok. Ara ara sulayacağım.
Özellikle pandemi bize çok e, ilginç bir şey öğretti. E, biz e, hep çocuklarımıza, işte kız çocuklarına bebek, soyumuz devam etsin, insanlığın soyu devam etsin. İşte erkek çocuklarına da işte top, toptu, tüfekti, tabancaydı, arabaydı, öyle şeyler hediye alırız. Tabii bunun aslında bir anlamı var. Yani bunlar öyle gelişi güzel hediyeler değil. İşte erkek çocuklarına ailesini korusun, ömür boyu onlara baksın diye bu hediyeler alınır. Kız çocuklarına da insanlığın soyu devam etsin diye alınır. Bu binlerce, yüz binlerce yıldır bizim genlerimizde, D N A'larımıza yazılmış bir şey. Fakat bu pandemi gösterdi ki artık binlerce yıldır olan, süren bu gelenekleri birazcık değiştirmemiz gerekiyor. Esasında ben de bu videoları bu yüzden yapmaya başladım. Hatta bazı bana birkaç kişi sordu, niye bu videoları yapıyorsun diye. Ben de onlara şu cevabı verdim. Dedim ki topraklar için yapıyorum. Toprakları korumak için yapıyorum. Çünkü çocukların hakları var, kadınların hakları var, erkeklerin hakları var, sakatların hakkı var. Ama toprakların hakkı yok. Topraklar bizim insanlığın gözünde alınıp satılan, sadece para eden bir varlık. Halbuki topraklar öyle değil. Topraklar gerçekten korumamız gereken bir miras. Bu miras öyle sınırlarla belirlenen bir miras da değil. E, bu miras dünya mirası. E, sınır nerede olursa olsun hiç önemli değil. İnsanlar ölüyorlar, diriliyorlar, yeniden yaşam başlıyor. Fakat topraklar hep aynı yerde duruyor. Birilerinin o toprakların haklarını savunması lazım. Eğer siz bir insana, bir hayvana kezzap dökseniz bütün dünya ayağa kalkar ya da korkunç, yani bu işte kanun önünde cezalandırılır. Halbuki biz yüzlerce yıldır topraklara her gün her saniye ve dünyanın her yerinde sürekli olarak kezzap döküyoruz. O kimyasalları sürekli topraklara dökerek daha çok, daha çok, daha çok besin almaya çalışıyoruz. İşte bu pandemi bize gösterdi ki bizim artık topraklarımızı korumamız gerekiyor. E, öyle bu bir kişinin iki kişinin yapacağı bir şey değil. Bu e, kelebek etkisi denilen işte e, herkesin birbirine sıçrattığı bir etki olmalı. Ve bunu e, ancak çiçek severler yapabilir. İşte ben de bunun için bu videolara başladım. E, biliyorum beni sadece çiçek severler anlayabilir. Sadece çünkü çiçek seven insanlar toprağı seviyor. Onun dışında işte son derece vicdanlı, son derece iyi, toplumda çok böyle hoş gözüken birçok insanın aslında toprağa karşı son derece acımasız ya da böyle hiç aldırmaz olduğunu şaşırarak fark ediyorsunuz. İşte o yüzden ben etrafımdaki çocuklara, üç dört yaşının altındaki çocuklara çiçek götürüyorum hediye olarak. Ama şöyle çiçek, yani bildiğimiz açan çiçek değil de mesela işte kekik, küçücük bir saksının içinde kekik, yani kokusu olan bir şey. Çocuk onu eline alıyor. Yani inanamazsınız, çok şaşıracaksınız. Mutlaka deneyin.
E, çünkü bu bizim D N A'mızda olan bir şey. E, çocuğa çikolata götürmek, efendim çocuğa bebek götürmek bizim D N A'mızda yok. Ama çocuğa çiçek götürdüğünüz zaman çocuk onu hemen tepki gösteriyor, hemen kokluyor. Mesela bir çikolata verin çocuğa, bu benim demez. Ama bir çiçek götürün, bu benim diyor. Ve bir sonraki görünüşü, görüştüğünüzde o çocuğa bakın, o hiç unutmamış o çiçeği, sulamaya devam ediyor. Sulamasını öğretin. Tabii üç yaşından sonra çocuklar, eğer anne babaları çiçek sevmiyorsa ya da evde çiçek yetişmiyorsa biraz daha uzak kalabilir. Ama üç yaşındaki çocukları, üç altındaki üç yaş altı çocuklarına deneyin, inanamayacaksınız. Onlara minik bir saksı içinde nane, işte kekik e, gibi kokan küçük küçük e, bitkiler götürün. E, bir yerden başlamak gerekiyor galiba. Pandemi bize çok şey öğretti. Bence çok şey öğrendik. Hala pandemi de bitmiş değil. Hala binlerce binlerce insan her gün ölüyor. Ee, biz de çiçek severler olarak işte bir şeyler yapalım. Ee, belki dünyaya küçük bir katkımız olur. Ee, dünyaya olan katkımız aslında toprakları korumakla başlar. Her gün topraklar işte sadece Türkiye'de değil dünyanın her yerinde yanıyor, bir şeyler oluyor. Kimse toprakları umursamıyor esasında. Çünkü dediğim gibi topraklar bizim için sadece böyle üzerine ev koyduğumuzda değerlenen bir şey. Sadece bir mal. İşte o zaman biz o toprağa değer veriyoruz. Gene ona toprak olarak değer vermiyoruz, bir mal olarak değer veriyoruz. Aslında toprakları gerçekten bütün dünya olarak korumamız lazım. Toprakların haklarının korunması lazım. Aslında biz koruyamayız. Devletler topraklara hak vermeleri gerekiyor. Fakat ben aslında bu konuyu bayağı bir araştırdım. Fakat devletler böyle şeylere pek yanaşmıyorlar. Çünkü bunun başka başka e, sorunları çıkıyor. İşte isteyen istediğine saldıramıyor falan. Yani olayın e, yönü çok başka. O yüzden e, kimse korumadığı için toprakları ancak biz çiçek severler koruyabiliriz. Ve bunu etrafımızdaki insanlara da bulaştırabiliriz. E, etrafınızdaki insanlara işte bayramlarda, özel günlerinde çiçek götürün. Ama tabii ki zor çiçekler götürmeyin. Bu da ayrı bir konu. Mesela çiçek hiç bilmeyen, çiçekten anlamayan birine orkide götürürseniz yetiştiremez. İşte yaşlılara aloe vera götürün. İşte gençlere daha farklı, ne bileyim daha kolay yetişen çiçekler götürün ki yetiştirebilsinler. O çiçek yetiştiğinde de ondan zevk alabilsinler. Eğer siz hiç çiçekten anlamayan birine orkide götürürseniz işte bir ay sonra o orkide ölecektir ve o kişi de hiç çiçek, ben benim elimden çiçek yetişmiyor diyerek bu konuyu kapatacaktır. Ee, Bu konu çok uzun. Gerçekten çok uzun bir konu. Ee, benim bu söylediklerimi çiçek sever dostların, arkadaşların anladığına eminim. E, mutlaka tavsiye ediyorum. Bundan sonra etrafınızdaki çocuklara çiçek götürmenizi, onlara e, gördüğünüz zaman e, çiçek konuşmanızı tavsiye ederim. Göreceksiniz, sizi anlayacaklar ve çok hoşlarına gidecek çiçek vermeniz onlara ve hep bekleyecekler. Çünkü herkes benden çiçek bekliyor. İşte ben bütün çocuklara e, çiçek götürüyorum. Küçük naneler götürüyorum, kekikler götürüyorum ve çok hoşlarına gidiyor. E, çok seviyorlar, çok seviniyorlar. Size de tavsiye ederim. Bu konuda söyleyeceğiniz bir şey olursa mutlaka yazın. E, zencefil bitkisiyle ilgili olarak söylemek istediğiniz şeyler varsa ondan da yazabilirsiniz. E, sanırım şimdilik bu kadar. Bir sonraki <laughs> videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.